Have mentioned that the angels appear in a gigantic form or a gigantic size.
Bazı rivayetlerde meleklerin devasa bir biçimde ya da devasa boyutlarda olduklarından bahsedilir.
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi was sitting with Gabriel, and uh, they were speaking with one another, and then all of a sudden their eyes uh, are catching something in the heavens, and uh, Gabriel seems terrified.
Bir keresinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail ile oturuyor ve birbirleriyle konuşuyorlardı. Ve sonra aniden gözleri gökte bir şey yakalıyor. Ve Cebrail dehşete kapılmış görünüyordu.
And when the Prophet Muhammad sallallahu alaihi asks him what is wrong, he says that Raphael is descending right now from the heavens, and he's never done this before.
Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona sorun nedir diye sorduğunda İsrafil şu anda göklerden iniyor ve bunu daha önce hiç yapmadı ve son saatin geldiği veya mahlukatın sonunun geldiği güne kadar bir daha asla bunu yapmayacak dedi.
He ever do it again until the day that um, you know, the final hour comes or the end of uh, creation comes.
Yukarı baktılar ve o kadar geniş ve o kadar büyük bir melek gördüler ki o kanatlarıyla tüm gökyüzünü kaplamıştı.
A angel who is so vast and so huge that he blocked out, him and his wings blocked out the entire sky. No matter what direction the Prophet or Gabriel looked in, all they could see is uh, Israfil in the heavens above.
Peygamber veya Cebrail hangi yöne bakarlarsa baksınlar tek görebildikleri İsrafil'di.
You have them appearing in a very gigantic form.
Ve böylece onların devasa boyutlara sahip olabileceğini görüyoruz.
You also have Gnostic uh, describing uh, the angels appearing in the heavens as these glowing orbs that are the same size as the stars.
Ayrıca Gnostik metinler de meleklerin göklerde yıldızlarla aynı büyüklükte parlayan küreler olarak göründüklerini anlatır.
And so they can appear as a glowing, moving orb or star that's in the heaven above.
Dolayısıyla göklerde parlayan hareketli bir küre veya yıldız olarak görünebilirler. Yani bu çok büyüktür, muazzam bir büyüklüktür.
And that's very big, obviously, very large. Um, they can appear in the same size as mankind.
Ama insan ile aynı boyda da olabilirler.